Hoş geldiniz. İyi sizler arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Muhtarlarımızla beraber bir çay sohbeti yapalım diye burada toplanıyoruz. Bir dostluk gecesi, bir moral gecesi olsun istedik. Biz o konuyu çoktan kapattık. Çünkü hiçbir muhtarımızın hiçbir şekilde, hiçbir ama o şekilde amacı olamaz. Asla amacı olmamıştır. Çünkü o felaket bölgemiz o şekildeyken hiçbir muhtarımız o şekilde bir düşünceye giremezdi. Zaten onlar Kıbrıs gezisine gitmeden önce yoğun şekilde çalıştılar ve belli bir kısmı da biletler aldıkları için ve oradaki büyüklerimizden, Cumhurbaşkanımızdan, Meclis Başkanımızdan ve diğer büyüklerimizden randevuları o günlere denk geldiği için gitmek zorunda kaldılar ve o şekilde gidip geldiler. Bugün biz burada beraberiz diyoruz, işimize bakıyoruz diyoruz. Yine deprem bölgemiz için yardımlarımız devam edecek, kampanyamız devam edecek. Yine mahallelerimizdeki çalışmalar devam edecek. Ben bugün burada hiç kimse moralini bozmasın diyorum. Ve bütün mahalle muhtarlarımız beraberce gece gündüz çalışarak halkımızın hizmetini bir bir gerçekleştireceğiz. Yani şunu söylemek istiyorum ben, özellikle daha önceden söylediğim gibi iki bin yirmi dört seçimlerine girerken arkadaşlarım asla ve asla belediyemizin çalışmalarından dolayı mağdur olmayacaklar. Aksine belediyemizin çalışmalarını arkalarına alarak o köy halkının huzuruna geçmiş olacaklar. Yani kısacası şu, elli altı muhtarımın elli altısının da hiçbir zaman gönlünde, kalbinde, ruhunda kötülük görmedim. Biz beraber daha çok işler yapmak istiyoruz. Halkımızın hizmeti için gece gündüz çalışacağız. Birinci dönemimizde iki bin dokuz iki bin on dört seçimleri döneminde sadece merkez muhtarlarımızla beraber çalıştık. iki bin on dört iki bin on dokuz arasında ise yine tüm muhtarlarımızla beraber çalıştık ve iki bin on dokuz seçimlerinden sonra yine tüm muhtarlarımızla beraber, bu muhtarlarımızla beraber iki dönemdir çok yoğun çalışıyoruz gerçekten. İnşallah halkımız istediği sürece de daha devam eden nice çalışmalarımız olacaktır. Biz elli altı muhtarımızla beraber tek yüreğiz. Kesinlikle Acıpayam'ı hiçbir zaman A'dan Z'ye hiçbir muhtarımızı, hiçbir mahallemizi, hiçbir köyümüzü, kasabamızı birbirinden asla ayırmadık. Oradaki halkımızın ihtiyaçları neyse bir bir mahallenin muhtarıyla beraber, muhtarımızla beraber tespit ederek yürüyoruz. Ve benim ahtım var, benim sözüm var. Belediye çalışmalarından dolayı muhtarım biz şunu istedik ama sen bunu yaptırmadın diyemeyecek o köyün halkı. Çünkü hepsini yapacağız. Beraberiz, birlik, beraberlik içindeyiz. Kesinlikle ayrımız gayrımız yok. İnanın her muhtarımla gönlümde ayrı bir anı var, ruhumda ayrı bir anısı var. Her muhtarımın ayrı bir güzelliği var ve gerçekten ben onlarla çalışmaktan büyük bir keyif alıyorum.
iki bin yirmi dört seçimlerinde Hulusi Şevkan aday mı?
Muhtarların bir kere her birinin aday olmasını istiyorum ben. Kesinlikle aday olmalarını istiyorum. Bana gelince ben Birinci dönemimde halkımın isteği üzerine dedim ki hadi ben de deneyeyim, varım dedim. Halkım dedi ki madem varsın gel dediler. İkinci dönemde hiç adayım demedim. Vatandaştan bekledim. Vatandaş devam et dediler. Üçüncü dönemimde gene aynı şekilde hiçbir zaman ben adayım demedim. Ben devam edeceğim, etmek istiyorum demedim. Gene halkım devam edeceksin dediler. Dördüncü dönemim için veya iki bin yirmi dört seçimleri için ise yine halkımın gözünün içine bakarım. Bir ve birlik içindeyiz arkadaşlar. Ve göreceksiniz çok yakın zamanda inşallah bu deprem bölgemizdeki felaket zedelerin, depremzede kardeşlerimizin yaraları birazcık sarılsın. Biz kendimize bir gelelim. Göreceksiniz adım adım sizin köylerinizin, mahallelerinizin sokaklarını hep birlikte dolaşacağız arkadaşlar. Gözü kapalı, ben her zaman söylüyorum ya, gözü kapalı o köyümüze girdiğimizde gözümüzü bantlasınlar. Hadi bakalım falan evini git, filanın evini bul desinler. Tek tek bulacağız arkadaşlar, buluruz arkadaşlar. Hepinizin yüreğinde o var, ben biliyorum. Kesinlikle hepinizin yüreğinde o halkınızın oy veren vermeyen çoluk çocuk hepsi sizin yüreğinizde, ben biliyorum arkadaşlar. O nedenle biz sonuna kadar kardeşiz ve bir kez daha söylüyorum buradan, iki bin yirmi dört seçimlerine girerken her birinizin ya belediye şunu da yapsaydı daha iyi olurdu dediğiniz bir söz kesinlikle olmayacak. Çünkü hepsini bitireceğiz arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun arkadaşlar.
Sen hiç üzülme başkanım. Biz burada elli altı mahalle işe muhtar senin arkanda.
Sağ olun arkadaşlar.
Yani hiç kafan yorma. Yani bunu yapan utansın. Başka bir yani.
Beraberiz arkadaşlar. Tekrar merhaba arkadaşlar.
Hepimiz birbirimizi öldürürüz ona göre. Evet.
Burada kardeşliğimizi, dostluğumuzu, arkadaşlığımızı sonsuza dek mühürlemek için buraya geldik. Muhtarlar sayfamızdan o kısa bir dörtlükle e, daveti yaparken de aynı duygu ve düşünceler içindeydik. Kardeşliğimizin sonsuzluğu, dostluğumuzun yoğunluğu için bugün buradayız. Değerli arkadaşlar, bizi kırmadınız, geldiniz. Hiçbir zaman bizi kırmadınız. Ben şunu ifade edeyim ki her biriniz Bu mekanlarda olsak da olmasak da sonsuza dek sizi kardeş olarak ilan etmişiz ve yüreğimizde ayrı bir yeriniz var, bunu bilesiniz. Tabii değerli arkadaşlar, zaman zaman rüzgarlar ters esebilir, üzüntülerimiz olabilir. Bunlar hiçbir zaman hiçbirimizi olumsuz yönde etkilemesin arkadaşlar. Bilin ki başımıza gelen bir takım sıkıntılar bizi birbirimizle daha çok kaynaştırır ve Yüce Allah'a daha çok bağlandırır. Dualarımızı ise artırır arkadaşlar. Bu konuda asla ve asla yeise kapılmayın, üzüntüye kapılmayın. Ve sadece arkadaşlar, hani arabayla belli bir hızla gidersiniz, kavşağa doğru yavaşça yavaşlar ve ondan sonra hızlanırsınız ya. Bizimki de öyle arkadaşlar. Ülkemiz bir felaket yaşadı. O felaketi inşallah bu ülke, bu cumhuriyet, bu devlet en e, iyi şekilde o felaketten ülkemizi düze çıkaracak. O depremzede kardeşlerimiz çeken, çekilen acıları unutturacak devletimiz ve en kısa zamanda yaralar sarılacak. Tabii ki gidenler gitmiştir. Allah'ım onları rahmet etsin. Değerli arkadaşlar, burada bizim yapmamız gereken en büyük olay birbirimize dostça, kardeşçe bakabilmektir. Sevgili arkadaşlar, hepimizin arasında duygusal anlar da olmuştur. Ya bir olay karşısında beraber olmuşuzdur. Hepimizin gönlümüzde birer anımız vardır en azından. Birbirimizle yaşadığımız, köylerimizde yaşadığımız bir çay içimi, bir kahve içimi. O nedenle biz birbirini yok eden değil, var eden kardeşler olacağız arkadaşlar. Unutmayın, şey vardı bir Aşık Ali Sultan diye bir halk ozanı var. Bilen var mı? Aşık Ali Sultan benim çok hoşuma gider. Çok böyle tam halk deyimleriyle türküleri söyler. Dinleyin. Böyle beyaz sakallı, beyaz saçlı, uzun saçları olan bir derviş gibi bir adam yani. O diyor ki, sevdiğim inkar etmişsin beni sevmediğini diyor. İnkar etmişsin sevdiğim beni sevmediğini. Uzaktan bana el sallamadın mı? Helkeler kolunda suya giderken çeşmenin başında bana göz etmedin mi diyor. Bir anısı var demek ki. Sonra al yeşil yazma giymiş yarim başına. Üzülme, her şeyi anlatmam, söz etmem diyor. Bahçenizden geçerken elinde kazma, bana kırmızı güller atmadın mı diyor. Arkadaşlar, bizim Birbirimize karşı olan muhabbetimizi, sevgimizi inkar edecek halimiz yok. Biz nice güzellikler yaşadık. Beraberce vatandaşın huzuruna çıktık. Vatandaşın yanına gittik. Bunları şunları yapacağız dedik. Ve Allah'a çok şükür çoğunu yaptık ve yapmayı da devam edeceğiz arkadaşlar. O nedenle hani ufak tefek hatalarımız yüzünden birbirimize asla kırılmayalım, birbirimizi dışlamayalım. Aksine arkadaşlar birbirimizi sarılarak o hataları beraberce yok edelim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin, her şey yarın bugünden daha güzel olacak. Ve ben inanıyorum ki arkadaşlar, ve bir kez daha söylüyorum, deminden de söyledik, her toplantıda söylüyorum. Allah'ın izniyle belediye olarak sizlerin mahallelerinizde sizin eksik olarak değerlendirdiğiniz her şeyi ama her şeyi bitireceğiz ve halkımıza sunmuş olacağız. O yüzden iki bin yirmi dört seçimlerine girerken alnınız var ya hep ak olacak arkadaşlar. Ak olacak, onurunuz dimdik olacak, başınız dik olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve ben sizlere diyorum ki iki bin yirmi dört seçimleri ne getirir ne götürür bilmem. E biz iki bin dokuz iki bin on dört arasındaki merkez mahallelerimizdeki muhtarlarımızla çalıştık. iki bin on dört iki bin on dokuz arasında da hep beraber çalıştık. iki bin on dokuz iki bin yirmi dörde doğru giderken de yine hep beraber çok güzel işlerin altını imza attık arkadaşlar. Allah'ın izniyle eğer sizler ki ben öneriyorum hiç sektirmeden yolunuza devam edin. Çünkü halkımız sizden memnun ve sizden bu hizmetleri bekliyor. Ben de diyorum ki eğer iki bin yirmi dört seçimlerinde halkımız devam derse, Rabbim de ömür verirse belki de hep beraber yolu devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum. Dostluk, kardeşlik içinde yaşamayı diliyorum. İnşallah hep beraber olacağız arkadaşlar. Birliğimiz daim olsun arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.